Merhabalar herkese. Bu hafta keman dersimizde re notasının yerini öğreniyorduk. La, si, do diyez notalarını basmıştık daha önce. Şimdi onu üçüncü parmağımızda do diyezin yanına bastığımızda re notasını elde edeceğimizi öğrendik. La telindeki notaları önce bir seslerini duyalım. La, birinci parmağımızı bastığımızda si, ikinci parmağımızı bastığımızda do diyez, üçüncü parmağımızı da onun yanına eklediğimizde re notalarını elde ediyorduk. Böylelikle la, si, do, re seslerini elde etmiş oluyorduk arkadaşlar. Bu hafta herkes la, si, do, re'yi kemanlarında bir duysun, çalışsın, tekrar tekrar bas. Mary Violin parçasını çalışmaya devam ediyoruz. Ama bununla beraber la telinde nota alıştırmalarına da devam edeceğiz arkadaşlar. Sizlere birazdan yansıtacağım bu la telinde nota alıştırmalarını sizler de evinizde mutlaka çıkartıp tekrar edin. Şimdi la telinde yazmış olduğumuz nota alıştırmalarını beraber çalıyoruz. Geri dönüş. Sonra 4 vuruşluk bir susumuz var ve bir vuruşluk la'larla devam ettiğimizi görüyoruz. Ve bir vuruşluk la'larımızı da bitirince çalışmamıza ara verip bir omuz şöyle esneme hareketi yapıyoruz. Omuzlarımızı biraz geriye doğru alıyoruz. Kollarımızı sallıyoruz. Şöyle bir rahatlıyoruz. Ellerimizi sallıyoruz. Sonra keman tutuşlarımızı tekrar düzeltip aynı alıştırmayı bir kez daha çalıyoruz. Ve bunu haftada en az 2 kere mutlaka yapıyoruz arkadaşlar ki kemanda seslerimiz düzelsin, biraz daha ilerleyelim.
Keman çalarken kendimizi çok fazla sıkmıyoruz. Kolumuz ağrıyorsa, omzumuz ağrıyorsa, sırtımız ağrıyorsa hemen bırakıyoruz. Esneme hareketleri yapıyoruz, biraz rahatlıyoruz. 1-2 tur atıyoruz olduğumuz yerde, yürüyoruz biraz ve sonra tekrar kemanı elimize alıyoruz. Ama asla kemanı tutarken çok sert kendimizi sıkarak, kasarak çalmıyoruz arkadaşlar. Bu kuralları mutlaka hatırlayalım. Videoları birini bitirmeden öbürüne geçmeyelim. Bir önceki videoyu eğer güzel düzgün yapmışsak diğer videoya geçelim. Yapana kadar devam edelim. Bu süreç 1 hafta, 2 hafta, 3 hafta, 4 haftaya kadar uzayabilir. Ama eminim ki şu an yaptığımız çalışmaları ne kadar çok yaparsanız o kadar iyi olacak hepimiz için. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.